Evet. Türkiye Portekiz maçı. Ben spikeriniz Ali olacağım. Maça milli takım başlayış yapıyor. Bütün ışıklarımızda büyük bir seyirci önümüzde oynayacağımızı bir daha tekrarlayalım. Hadi milli takım. Cristiano Ronaldo da kaldı. Cristiano Ronaldo çizgi üzerinde kontrol etti. Cristiano Ronaldo orta. Almeida dışarıya götürüyor topu Almeida'nın. Cristiano Ronaldo şut, Volkan Demirel. Volkan Demirel burada müthiş uzanıyor. Çıkarmayı başarıyor. Orça yüzden sürdü. My offside, offside, offside. Offside bayrağı kalkıyor. Hakem offside bayrağını veriyor. Burada offside. Müdahale fazla tekrardan. Şimdi bırak, bırak. Şimdi bırak bir pas. Bırak, bırak, bırak. Net fırsat kaçtı Burak. Burak net fırsatı kaçırıyor. Bu sefer Portekiz'den hata var. Saklanıyorlar Volkan. Hadi Volkan, geç kale Volkan. Şut dışarıya doğru gitti top. Oyun alanında kalacak sanırsam, kaldı. Meireles. Şut Volkan. Volkan'da kaldı top. Konel. Vuruşum. İşaret geldi. Şu Almeida'nın vuruşu direkten döndü top. Hamit uzaklaştırıyor topu. İşte pozisyonlarımızı tekrara getirelim. Burada ilk net fırsat. Hamit vurdu. Direkten döndü top. Hava direği geçemiyoruz maalesef. Çok sert vurdu. Hava direğini geçemiyoruz. Maalesef. Bu sefer Hasan Ali bıraktı. Hasan Ali bıraktı. Sercan üstüne üstüne gitti. Şut vuruşu Umut Bulut. Umut attı. 35. dakikada Türkiye 1-0 yaptı. Umut Bulut. Dakikalar 35. Umut 1-0 yaptı. 35. dakikada 1-0 öne geçiyor milli takım. Umut Bulut.
Ronaldo da oradan son anda Hasan Ali oradan bir pası vardı. Hugo Almeida kontra müdahalesi işte böyle. Hasan Ali uzaklaştırıyor Hasan Ali'yi. Koner. Ronaldo'ya bir pas. Ronaldo'yu kontrol edemiyor. Evet, çok güzel bir hareketle geçti. Pas istediğimiz gibi. Almeida vuramadı kapıyı. İşte Ronaldo'nun böyle olağanüstü bir hareketle geçti. Ama ortası onun gibi böyle güzel değildi. Dünya yıldızının karşılarında. Şu an Cristiano Ronaldo. Evet, çok güzel bir pas. Ronaldo, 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 Volkan. Yine Volkan, yine Volkan. Volkan. Volkan kalede de geçti. Bu sefer Ronaldo, Cristiano Ronaldo Almeida için offside bayrağı kalkıyor. İşte burada offside bayrağı kalkıyor. Çok büyük bir hata. Bırak, bırak. Umut'u düşündü. Umut Bulut. Umut 2'yi de attı. 52. dakika 2'yi de attı Umut. Umut Bulut 2-0 yaptı. Umut Bulut. İşte böyle topu ağlara gönderiyor. Filelerle buluşuyor. Gol Umut Bulut. Umut Bulut. Portekiz'in teknik direktörü son derecede düşünceli. Oradan ters çapraz. Çapraz müdahale, top ağlarla buluşuyor. Portekiz Miami ile 1-0 1-0 2-1 yapıyor durumu işte çapraz. Volkan çıkaramadı topu. Arda'dan önce Patricio. Patricio çok güzel aldı. 62. dakika. Cristiano Ronaldo bıraktı topu. Emre kaydı. Penaltı. Karar penaltı. İşte böyle seviniyor Portekizliler. Portekizliler işte böyle 2-2 durum yapmak için şans. Cristiano Ronaldo topun başında olacak. İşte burada Emre Belözoğlu. Cristiano Ronaldo geldi. Volkan Demirel. Aferin Volkan. Volkan çok güzel uçtu. Bu topu da çıkartmayı başardı. Cristiano Ronaldo. Üzgün.
Ronaldo yükseldi, vuramadı. Kaptırdık topu. O da yine Volkan. Yine Volkan, yine Volkan. Volkan'ı diyor. Selçuk İnan. Şu duruşu kendi ağlarına. Kendi ağlarına gidiyor. 88. dakikada Türkiye 3-1 yapıyor. Kaleci Patricio önleyemiyor bu topu. Filelerle buluşuyor. İşte gol böyle. İşte böyle Pepe'ye çarpan bir top. Muhteşem ve maç bitiyor.